Abi geldiler abi.
Devler Ligi'ne hoş geldiniz gençler.
Aha. Hop harita.
Devler Ligi mi? Tuhaf bir şey geliyor arkamdan.
Burada Ş- Şabriri var. Şabriri.
Hain!
Olacak.
Şabriri.
Oh. Bunu bensiz mi kestiniz gerçekten?
Yok sen son vuruşu sana bırak.
Vur vur artık. Vur.
<laughs> Vur çekiyor oku.
Oğlum nasıl gitmiyor büyüm?
Allah'ım teşekkür ederim.
Kanka at gelmiyor. Kanka at gelmiyor.
Nasıl gelmiyor ya?
Ya ben güzel çektim ne kanka ya.
<laughs> Yok arkadaş. Yok.
Ya gelsene ya. Geldi.
Hadi let's go.
Bu ne lan?
Aa, yine bir tane bunlardan geldi. Gelin lan keselim.
Oo iyi yakıyorsun ha. Vuruyor bir şeyler şu an ama.
Ben bunu sadece denerim beyler.
Aa, iki tane oldular.
Şu an, şu an canı yarım.
Hop.
<laughs>
Of ucu ucuna dojladım.
Heavy machine gun.
Dojlayamadım. Kite dayan.
Öldün mü? Ama ondan iki tane atmayın lütfen. Ben bunun camlarını göremiyorum ama.
Ben görüyorum. Canı az kaldı. Yüzde on beş.
Ben de canı yüzde sıfır kanka.
Öldün mü lan?
Nasıl yani?
<laughs>
Kanka.
Ayberk görüşürüz, kendine dikkat et.
Koşarak gel. <laughs> Koşarak gelsin kanka.
<laughs>
Allah geliyorum oğlum.
Moblarla beraber koşuyor. <laughs>
<laughs> Tıslama lan tıslama.
Şu taraftaydı değil mi?
Ha. Ayberk'e bakayım. <laughs>
<laughs>
Her şeye bastım yemin ediyorum inventördeki.
Bunu bunu öldüreceğiz. Bak benim attığımı öldüreceğiz.
Tamam.
Tamam. Canı ne kadar kaldı?
Ee, yüzde kırk. Tek yedim. Aşağı düşeceğim lan yavaş.
Ha kardeşim sen benim sürücü yeteneklerimi hafife alma ya. Ya bunun canı ne kadar kaldı bir söyler misiniz lütfen?
Yüzde bir.
Bir vuruş ya da iki. Bir max.
Yüzde bir.
Dikkat.
Bitti bitti.
Heh.
Oğlum adam olun lan he. <laughs>
Vallahi. O yüzden şey dedim.
Aynı anda senkronize yapıyorsunuz her şeyi.
<laughs> Hadi gidelim.
Evet düşünsene. Bir gün birisi sana gelecek, üç tane arkadaşınla beraber çok büyük bir zincirin üstünden atla geçeceksiniz diyecek. Ne düşünürdün?
Evet.
Oo, nasıl fight diyorlar.
Ne oluyor oğlum?
Tamam, bizi aldırmayın.
Helal lan size. Devam edin.
Bizi aldırmayın abi.
Devam edin.
Ha, zıpla vur kafasına abi. Gelin gelin. Burada benim bir tane düşmanım var.
Ne?
Onu bir halledelim kanka, gelin.
<laughs> Hoş geldin kardeşim.
Ha, ne oldu?
What?
Arkadaşlarımla gelince dondun kaldın.
Bırakın lan beni.
<laughs>
Ya. Ya.
Önceki oynayışımda beni yetmiş altı bin kere öldürmeyecektin.
Otur lan yerine.
Oy, Rivers of Blood mı?
<laughs> Teşekkürler edildi. O zaman
O zaman.
hadi gidip şu gökdeleni haklayalım.
Gel. Gel lan. Kanka tepsiyle nasıl öldürüyor kanka?
<laughs>
<laughs> Saldırın.
Abo kanka canı yok, cana bak, cana bak. Canı gitmiyor. Var ya, sıçtık şu an.
Sen bunu böyle otuz sekiz yılda anca kesersin, ben sana söyleyeyim.
Kanamayı bekliyorum da.
A few moments later.
Aa!
<laughs>
Enti, enti. yirmi yedi yıl izledim.
<laughs>
Önden ben gireyim mi? Ben başka timingleyemiyorum onu.
Kanka atım yok. <laughs>
<laughs>
At arkada geliyor. Arka, atı arkada kalıyor ama gelmiyor. Kullanıcıyı terk etmeyin atlar.
Abi benim atım bana sadık abi bak. Hiç böyle sıkıntılar olmadı daha önce. Aferin lan Torrent bir.
Ağaca gömdü kanka. <laughs> Sen sana vuracakken ağaca gömdü. Helal lan sana.
Halledeceğim.
O ateşle alakalı bir şey herhalde.
Vur vur. Wow.
Oha. Kırdım.
Vur vur.
Vur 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 vur.
Ben vurmaya devam ediyorum. Ateşe ateş birader. Al bakayım.
Ya kanka sürekli beni doşluyor vallahi bak.
Onun tokadı çaktı soldan bana kanka.
Bana elek elekle seni eledi kardeşim.
Of on K. Ölme.
Deniyorum. Kanka bu Phase iki değil mi daha?
Değil. Ayberk de düştü.
Kanka.
Ben bunu keserim ha.
İyi vurdun lan bin beş yüz.
Onu.
Düştü. Eğiliyor şu an. Üşümüş, kendini ısıtıyor.
<laughs>
Nice.
Çok anlamlı konuşuyor şu an. Doğru.
Seni yedim oğlum diyor.
Bu da doğru.
Oğlum bu bosslar psikopat mı kardeşim? Niye birlikte oldu?
Yapma lan.
Ne oluyor oğlum?
Aa, Rinnegan çıkardı. Sharingan mı?
<laughs>
Yanı yürük. O gözüne vur. Gözüne vur.
Düştü. Vur. Vur.
Göze bin iki yüz vurdum. What the fuck?
Oo.
Oo. Oo.
Oo. Ay güzel deneme. Çok iyi deneme. Çok iyi deneme.
Phase ikiyi gördük lan ilk defa. Gel. At lan tepsiyle kar. At. Atıyor mu? Atıyor.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Aa, Oğuz. Mustafa. Kanka dönecek.
Ya oğlum.
Ha, kafanı kaşıma.
Ben.
Yok, canı çok fazla ya.
Oğlum ne güzel vurdu lan öyle.
Bu şerefsiz bizi burada sonsuza dek tutabileceğini sanıyor. Ama yanılıyor.
Dedi.
Güzel, bu da değdi. Harikası. İki tane daha bıraktım.
Geliyor kanama.
Biraz çıkıyorum, emin değilim şu an.
Biraz daha lazım. Yaklaşık bir yirmi K daha koyursanız.
Geri çık, geri çık.
Çıktım çıktım.
Bas geri bas. Basabildiğin kadar bas.
Yan lan.
Bir tane daha.
Üzerime bastı.
Ben aldım ikisini de. Ateş topu yedim.
Yapma.
Oh. Yuh. Keşke arkasında kalsaydı.
Ben abi çok doğru. Bak çok
İki tane daha vurdum. Ben yaklaşırsam öldürürüm.
Kesiyorum.
Çok iyi.
çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Hadi.
Dikkat kaç. Kaç geri kaç. Ayberk.
Kim öldü?
Ben
Yapma.
Tam
yo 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 yo.
kusuyor. Kestik.
Kestik lan.
Aa, son vuruş. Yeah.
Oo!
Çok iyi lan.
<laughs>
Çok iyi lan.
Let him cook.
Çok iyi lan.
<laughs>
Oğlum çok iyi lan.
Of.
Yeah. <laughs> Yukarıdaki nasıl oluyor?
Allah belanı versin senin ben. Mustafa burayı koymayacaksın değil mi?
Et lan, buna küfür et lan.
Benim ben iki hafta uğraştık, iki hafta.
Boosts fire damage negotiation.